Adam nereye dayanıyor? Rauf ve Rahim diyor. E biz diyor Müslümanlara acıyıcı olacağız diyor ya. Sert davranmayalım diyor. Biraz da yumuşak davranalım diyor. Ayetten bile delil çıkartıyor. İstidlal ediyor. E peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ayeti kerime indiği zaman hatırlayın. Ve izâ seeltumuhunne metâ'an fes'elûhunne min verâi hicab. Ey Habibi Zişan sallallahu aleyhi ve sellem. Senin hanımlarından bir şey isteyecekleri zaman perde arkasından istesinler değil mi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımları bizim neyimiz? Analarımız, öz annemiz gibi. Ama perde arkası diyor. Hazreti Enes yirmi yıl boyunca o evde hizmet etti. Eskisi gibi eve gelmek istedi, girmek istedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Veraeke ya büneyye. Evladım artık Allah'ın ayeti geldi. yirmi yıldır evet hizmet ediyorsun ama artık bu eve böyle direkt giremezsin. Bir şey isteyeceğin zaman perde arkasından isteyeceksin. Veraeke ya büneyye. Arkanı dön ey oğulcağızım. Girme böyle. Şöyle mi demeliydi? Ben insanlara rauf ve rahimim. Evet. Kırmayayım, kalbini kırmayayım. Biraz taviz verdi mi? Ne yok? Taviz yok. Dik duracaksın. Hatta onu da şimdi aklıma geliyor. Ebu Umame radıyallahu teala anh kendi kavmini İslam'a çağırmaya gitti. Orada da kan yiyorlardı. Kan. Allah Teala kanı haram etmiştir. Bu demi mesfuh, fışkıran kan var ya, pıhtılaşır sonra Araplar yerdi bunu. Hurrimet aleykumul meytetu ve'd-demu ve lahmul khinziri ve ma hulle li gayrillahi bih. Leş, kan, domuz eti, üstüne Allah ismi anılmayan et. Bunlar size haram kılınmıştır. Bunlar dediler ki gel ey kavmimizin adamı, madem bize bir şey çağıracaksın, bir şey anlatacaksın ama ilk önce şu eti yiyelim. O da dedi ki yok dedi. Benim zaten çağıracağım insan ve Rabbimiz olan Allah bunu bize haram etti dedi. O zaman şöyle yapmalıydı. Müminlere rauf ve rahim olalım. Adamlar da beni yemeğe çağırıyor. Ayıp olmasın, bir sofraya oturayım dedi mi? Şimdi bir daha beraber. Ne vermedi? Taviz vermedi. Haram dedi arkadaş. Bir tribe girdi herkes. Vay seni, biz seni çağırıyoruz, sen gelmiyorsun, ne biçim adamsın. Su istiyor, su vermiyorlar. O sıcakta uyudum dedi. Bunu Hakim Müstedrek'te de var. İmam Zehebi de buna sahih diyor. Uyudu. Rüyasında ona su da verdiler, yemek de verdiler. Sonra birkaç kişi buna acıdı kavminden. Gel dedi ki hadi sana bir su verelim dedi. Dedi ki yok gerek yok, ben içtim dedi. Nerede içti, sabahtan beri burada uyuyorsun? Mevla beni içirdi dedi. Yemek ye, Mevla yedirdi. İnanmıyoruz dediler. Bir baktılar karnını bir açtılar. Karnı şişmiş, yemiş içmiş gibi. Rüyada yedi ama gerçek hakikat gibi. Bu olaydan sonra da bütün kavmi bunu ancak alemin Rabbi olan Allah yapabilir diye hepsi Müslüman oldu. Taviz vermedi. Gerekeni kime bıraktı? Mevla'ya bıraktı.